Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım onlar ne durumdalar şu anda? Hangi ruh hali içerisindeler? Şöyle bir anda enerjilerine bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler bize ne söylemek isterler? Şöyle bakalım. Ne anlatmak ister? Hayatında ne var ne yok? Tek tek bir dile gelsin bakalım. Bütün olasılıklarla inceleyeceğiz. Kalbine, eylemine, kafasının içine. Her taraftan bir bakarak şöyle bir inceleyeceğim aklınızdaki kişileri. Neler anlatacaklar göreceğiz. Biraz dile gelsin, konuşsunlar, içini döksünler. Onlardan bir haber, bir ses, bir nefes alalım değil mi arkadaşlar? Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman şöyle bir olay var. Aklınızdaki kişi diyor ki, şimdiye kadar evet çok fazla olasılıklara takılı kalmış. Yani elinde birden fazla alternatifi şansı varmış ama şimdi şu saatten sonra diyor ki ben bir şeyleri toparlamak istiyorum. Şimdiye kadar dengede kalma taraftarıymış ama dengede kalmak demesi sizin de bir adım atmanız demek. Yani hani sizden bir şeyler eylem beklemiş. Siz de bakmış oralı bile olmuyorsunuz. Bu defa mahcup ve pişman bir hale dönüşmüş. Çünkü diyor ki sen benim kaderimdin, kaderimde vardın. Ben seninle yeniden iletişime geçmek istiyorum. Sana yeniden gelmek, seni mutlu etmek istiyorum. Yıkıldık biliyorum. O yüzden biraz diyor sağlam kararlar almaya çalışıyorum. Sana geldiğim zaman en azından diyor yani hani neyin ne olduğunu daha net bir şekilde algılayabiliyorum diyor. Çünkü ilahi adaletin çok böyle tokadına maruz kalmış. Yani hayatında çok fazla yıkımlar, dönüşümler, değişimler söz konusu. Aklınızdaki kişi diyor ki ben seni kaybetmeyi göze alamam. İlahi adalet diyor. Yani evet şimdiye kadar senin için hiçbir şey yapmadım ama şu saatten sonra yapmam gerektiğinin farkındayım diyor. Burada yepyeni bir sayfa açmak istiyor. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir haber, yepyeni bir iletişim var. İletişimi olmayan arkadaşlar varsa aklınızdaki kişilerden sizlere çok güzel haberler gelecek. İletişiminiz olsun olmasın bu kişi bir şeyleri toparlama kararı almış artık. Yani şimdiye kadar ne yaşattıysa yani aynısını kendi de misli misli yaşamış. O yüzden de diyor ki sen benim için önemlisin.
Sana değer veriyorum. Seninle yeniden barışmak istiyorum. Yepyeni bir sayfa, yepyeni bir başlangıç olacak. Ve bu defa açtığımız sayfada diyor yani seni kaybetmemek için elimden gelen her türlü imkan sana sunacağım diyor. Yani biraz daha bonkör olma kararı almış ilişkide. Bugün Instagram'da da böyle anlık açılımlar yaptım. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel şeyler çıkmıştı. Yani gerçekten aklınızdaki kişide değişim dönüşüm var. Emek vermek istiyor. Değişip dönüşmekten yana çok güzel kararlar alıyor. Yani bu ara gelen giden soran olursa biraz aklınızdaki kişilere karşı daha duyarlı olmanızı tavsiye ederim. Biraz daha böyle yakın davranın onlara karşı. Bir şöyle devam konuşsun bakalım neler söylemek ister. Ya şimdiye kadar arada başka başka kara kedilerin olması sebebiyle bir hayli değişken davranmış. Bir şeyleri yapabilecek gücü varken yapmamış. Sizi ikilemlere bırakmış. Hep böyle sabreden, akışına bırakan, zamanı geldikçe hani bir şeyleri denemek isteyen bir aklınızdaki kişi varmış. Yani vakti gelmeden hep bir sınır, bir engel, bir bahane bulma taraftarıymış. Çünkü bunu yapmasının altında yatan en büyük sebep yani başka başka arayışlarda olması, her çiçekten bal koklamak istemesiymiş. Kendi kurallarını, kendi sınırlarını size dayatıyor olmasıymış. Bir koltukta birden fazla hani iki karpuz taşıması, ikiden fazla karpuzlar taşıması sebebiyle çok fazla böyle kendinden taviz vermek istememiş. Ama şimdi diyor ki yani yaptığımın farkındayım. Bu bir hataydı. Seni çok eli kolu bağlı bıraktım. Kendim de çok yaralar aldım diyor bu ilişkide. O kara kedilerin sebebiyle hani umduğu dağlara karlar yağmış. O yüzden sabahlara kadar uyku uyuyamayan bir aklınızdaki kişiyi ben görüyorum burada. Yani enerjisi çok üzgün bir enerjide. Devam bakalım neler söylemek istiyor. Şöyle bir dile gelsin bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli bir şekilde ilerliyor. Ama iyi iş kararları var. Daha az şanslı olanlara fırsatlar verecek. Yani burada işle alakalı bir şeyleri de toparlama kararı almış. Kendine ait olan şeylere daha böyle sıkı sıkıya tutunmuş, sahip çıkmaya çalışıyor. Bir yandan da kartlar size tabii vurgu yapıyor. Kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Yani aklınızdaki kişiler geldiği zaman siz yine kendi özgürlüğünüzden, kendi kurallarınızdan taviz vermemek zorundasınız.
Tarafsız karar verme demiş. İşine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Aklınızdaki kişi işine yaramayan, ona iyi gelmeyen herkesten, her şeyden artık sıyrılıyor. Uzaklaşıyor. Kötü olan şeyler, ona iyi gelmeyen şeylerden biri bir artık uzaklaşmaya başladığı bir süreç var. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Şimdi aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Çok fazla böyle labirentin içinde sıkışıp kalmış. Yani bir tarafta böyle kendi hayatıyla, düzeniyle alakalı meseleler arasında sıkışmış kalmış. Bir taraftan böyle olur olmadık şeylere sabretmek zorunda kalmış. Ama her ne yaparsa yapsın bu şekilde ilerlediği müddetçe aklınızdaki kişilerin hayatından fırtına eksik olmuyor. O da diyor ki ne yapsam zaten hiçbir halta yaramıyor. Yani ne yaparsa yapsın bir labirentin ortasına sıkışıp kalıyor. Yani diyor ki o zaman bir yerlerde bir hata var, bir yanlışlık var. Niye hata var diyor biliyor musunuz? Çünkü diyor ki ben o kadar yalanlar söyledim. O kadar dürüst olmayan durumların içine bulaştım ki diyor. Şimdi bir şeylerin toparlanmasını zaten beklemiyorum diyor. Ama sizinle alakalı hala tutkuları var. Hala size değer verdiği bir süreç var. O yüzden diyor ki yani ben gelip artık barış sağlamak istiyorum diyor. Yani bu şekilde ilerleyemiyor. Gözünün önünü görmüyor aklınızdaki kişi. Hani üçüncü kişinin yanındaysa, iletişiminiz yoksa şunu söyleyeyim. Yani çok net bir şekilde bu kişi mutsuzluktan kahroluyor. Çok mutsuz. Yani aklınızdaki kişiler acayip mutsuzlar. O yüzden de size geldikleri zaman size bırakın boyun eğsinler, biat etsinler. Yoksa yani hayatınıza almanıza gerek yok. Yani ya akıllanacak ya akıllanacak. Başka yolu yok yani. Çünkü bu kafayla çok fazla gittiği yeri zaten darma duman eder. Hiçbir faydası da olmaz size karşı. Çünkü hani zamanında çok yalanlar söylediği için şu anda hiçbir yerde dikiş tutturamamış. O da diyor ki ben geleyim yeniden seninle barışayım, bu fırtınalar bitsin artık diyor. Yani bu karmaşadan kaçmak istiyor. Hani size sığınmak istiyor ama bırakın biraz o karmaşanın ortasında kalsın ki aklı başına gelsin. Şimdi çok fazla evet size karşı maskeler takılmış yakın geçmiş dönemlerde ama artık diyor ki kale gibi sağlam geleceğim. Bir tarafı hala zihniyle kalbi arasında sıkışıp kalsa da tutkularına yenik düşüyor maalesef. Yani kalbi mantığının önüne geçmiş durumda şu anda. Mantık çalıştıramıyor eskisi kadar, taviz vermem etmem diyemiyor. Taviz vermek zorunda yani boyun eğmek zorunda artık. Bu saatten sonra bir şeyler onun istediği gibi gitmiyor zaten.
Size çok bağlı, hani saplantısı var, çok arzuluyor, istiyor. Cinsel yönden de size karşı böyle tutkuları var. Hala unutamamış yani sizi ama bunu kötüye kullanmasına izin vermemeniz gerekiyor. Yani bu kişi gerçekten emek vermek için gelsin size. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Bak fırtına içinde fırtına veriyor. Yani bu kişinin hayatında şu anda hiçbir şey istediği şekilde ilerlemiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aklınızdaki kişi diyor ki kader öyle bir ağlarını örmüş ki yani diyor seni çok özlüyorum. Evet kabul ediyorum, ben şu anda sensiz fırtınanın ortasındayım. Sen yoksun hayatımda diyor, bir düzen yok, bir tat, bir huzur yok diyor. Yani siz onun bir düzeni gibi bir şeysiniz. Yani sizde düzen kurmuş, hayatı iyi, rast gidiyor. Ama sizden uzaklaştığı andan itibaren bu kişi hiçbir işte dikiş tutturamıyor maalesef. Tamam, çok yalanlar söylemiş. O söylediği yalanlar sürekli tabii ki onda büyük pişmanlık yaratıyor şu anda. Size çok yakalanmış. Söylediği yalanları sizi çok yakalamışsınız. Ama diyor artık hayır, yalan söylemek istemiyor. Dürüst olmak istiyor. Hani şefkat de beklemiyor. Daha çok şefkati veren taraf olmak istiyor. Çok fazla insanların lafıyla sözüyle oturup kalkmış. Biraz basiretsizlikleri varmış evet ama bu sebepten dolayı pişman. Yani o kadar çok pişman ki zaten kader de ondan bir türlü elini çekmemiş. Yani size ne yaşattıysa hala şu an olmuş. Yani bedel ödemekle meşgul. Şu anda eğriyi doğruyu anlamış yani net bir şekilde her şeyin farkında. Şimdi şöyle bir şey söylüyor. Evet, biraz sizi zamana bırakmış mı bırakmış ama hala tutkuları var. İlişki kısır bir döngüye girmiş ama bu kısır döngüden her an ilişki çıkmak üzere, bilginiz olsun. Aklınızdaki kişi yeniden size bir haber gönderecek. Çünkü sevgi, aşkı ağır basıyor. Yani sevgisi aşkı ağır basıyor burada. Hala size karşı tutkuları var. Hala size karşı böyle güzelce beslediği duygular var. O yüzden yaşattığı her şeyden dolayı utanç içerisine girmiş. Sizi başka rakiplerine de kaptırmak istemiyor. Sizinle aynı çatı altında, aynı yuva altında yaşayıp gitmek istiyor. Böyle mutlu olmak istiyor. Evet, şimdiye kadar çok kaçmış kendinden.
Yapması gerekenlerden. Ama diyor ki artık yeter, kavuşmak istiyorum yani. Seni rakiplerime kaptırmak istemiyorum. Zamana bıraktım çünkü yaşattığım utançlar sebebiyle diyor çok hatalar yapılmış. Çünkü yaptığı hatalardan dolayı zamana bırakmak istemiş. Pek fazla yani gelmek istese bile gelememiş ama diyor ki artık mutlu olmak istiyorum. Aklınızdaki kişilerden size eylem var, haber var. Onlar sevgiye, aşka gelmiş. Sevgisi aşkı ağır basıyor. Artık düzen değiştirmek istiyorlar. Sizinle aynı yuva, aynı çatı altına tekrar birleşmek gibi bir planları var. Bu planlarını da hayata geçirmek için tez zamanda kavuşmak istiyorlar sizinle. Yine şöyle bir enerjisine bakalım neler söyleyecek. Şimdi şöyle bir olaydan bahsediyor. Aranızda bir tane yılan var. O yılan aklınızdaki kişiyi bayağı böyle çileden çıkarmış durumda şu anda. O yılana karşı biraz hırs yapmış işin aslı. Hani diyor ki bir tane yılan var. Bak böyle bir tane yılan var. Bu gelmiş böyle sizin aranıza girmiş ya. Aklınızdaki kişi de diyor ki şimdi ben bu yılana karşı diyor ne yapacağımın farkındayım. Ona karşı hırs yapmış biraz, o yılana inat. Yani gelip sizinle tekrardan birleşmek istiyor. Çünkü o yılanın sizin aranıza girdiğinin farkında. O yüzden de diyor ki bu yılan sebebiyle ben senden ayrılmak zorunda kaldım. O yılanın gerçek yüzünü görmedim. Ama diyor o yılan sebebiyle hayatımdan çok olaylar, çok fırtınalar atlattım diyor. Onun gerçek yüzünün ne mal olduğunu görmüş. Üçüncü kişinin yani yılan olduğunu farkına varmaya başlamış. Veya karanlık enerjilerle böyle yılan yılan enerjilerle onunla sizin aranıza girdiğinin farkına varmaya başlamış ve şu anda tamamıyla hırs yapmış. Asla sizi kaybetmek gibi bir niyeti yok. Yani siz ondan vazgeçmiş olabilirsiniz ama o tekrardan gelip bir şeyleri toparlayacak. Yepyeni bir sayfa açılacak. Yani zaten güneşin ruhuyla veriyor. Belirsizlikler artık netleşiyor hayatınızda. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek zorundasınız. Neşe ve mutluluk dolu günler kapıda. Yani doğan güneşler artık sizin güneşiniz olacak. Çünkü yani içindeki hani cevheri keşfetmiş aslında. Yani bu ilişkide sizin de ne kadar değerli olduğunuzu, sizi başkasına değişmemesi gerektiğini, sizinle başkalarını aynı kefeye koymaması gerektiğini öğrenmiş. Bırakın o kadar da öğrensin yani, o kadar da olsun. Şimdi şöyle devam bakalım neler söyleyecek.
Şimdi diyor ki Mevlana'dan bir söz verdi. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. Yani bu insan sizi sevdiği için değişip dönüşüyor. Yani bu değişim sonsuza kadar sabit ve kalıcı bir şekilde, mühürlü bir şekilde kalıcı olarak değişim var yani geçici değil. Yunus Emre de diyor ki benlik davasını bırak, muhabbetten olma ırak, sevgiyle dolsun yürek, hoşgörülü olmaya bak. Yani biraz aranızdaki buzları eritin. Aklınızdaki kişiler de eritmek için elinden geleni ardına koymuyorlar. En son olarak Yunus Emre'den geldiğine çok mal haramsız, çok söz de yalansız olmaz. Yani doğru çok sözler vermiş olabilir, belki hala verebilecek olabilir ama sizi kaybetmemek için. Buradaki ana tema sizi kaybetmemek. O yüzden yani size geldiği zaman verdiği sözlere değil yaptığı eylemlere bakın arkadaşlar. Bu çok önemli, çok değerli sizin için. Bir devam bakalım. Başka neler söylemek istiyor aklınızdaki kişi? Şimdi aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Şimdiye kadar çok fazla böyle açgözlülüklerinin kurbanı olmuş. Sizi de bu ilişkide kurban etmiş. Kendi açgözlülüklerine kurban etmiş hem de. Ama diyor ki yani ben artık böyle bu şekilde cehennemin kapılarında durmak, yaşamak istemiyorum. Cennetin kapılarını açmak istiyorum. Yani bu şekilde kötü zamanların artık bitip gitmesini istiyorum. Bu kötü günler ne zaman biter? Bu cehennem azabı ne zaman biter? Ben tek uçlu olduğum zaman, yani ben bir tek sana yöneldiğim, senden başkasıyla asla ilgilenmediğim zaman diyor. Burada biraz aptal yürek olması gerektiğini, size karşı daha merhametli, daha anlayışlı, daha sadık olması gerektiğinin farkına varmış olan bir aklınızdaki kişi var. Asla ölmeyen bir şey var, o da umut. Aklınızdaki kişilerin hala umudu var. Yani sizler yeniden bir araya getirileceksiniz. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben bildiğim her şeyden vazgeçiyorum. O yılanlardan vazgeçiyorum. Kötü enerjilerden, işte hayatımıza, aramıza giren herkesten vazgeçiyorum diyor. Güzel bir enerjisi var. Yoldaki ışığını keşfetmiş. Artık öğrencilik, açgözlülük dönemleri bitmiş. Eski günler bitmiş. Yepyeni sağlam bir gün artık gelmiş. Yani güzel zamanlar sizleri bekliyor. Ben de sevgiyle aldım, kabul ettim. Bu güzel zamanları doya doya yaşamaya bakın.
Bakalım başka neler söyleyecek. Güzel, hatasının farkında aklınızdaki kişi. Yani geç olsun ama güç olmasın, değil mi? Zaten kozmik bağdasınız. Kadersel bir ilişki bu. Şimdi aklınızdaki kişi şunu söylüyor zaten. Evet, arada bir üçüncü partner, bir karmik enerji var. Bir karma borcu var hala ödenmesi gereken ama aklınızdaki kişi onun bir bedel olduğunu farkında. Artık o karmayı reddediyor. Ailesi bile istemese, kim ne derse desin. Yani isterse yani ne olursa olsun aklınızdaki kişi diyor ki ben senden yana bir karar kıldım. Ben yaptığım hataların farkındayım. Kalbime sorduğum zaman diyor kalbimin sesini artık dinlemeyi biliyorum. Senin yokluğunda diyor kalbimin sesini dinlemeyi, kalbimle hareket etmeyi öğrendim. Mantığın işe yaramadığını anlamış. Niye anlamış biliyor musunuz? Hayatındaki diğer karması onun çok canını yakmış, çok bedeller ödetmiş. O da kendi alışkanlıklarının kurbanı olduğunu, kendi açgözlülüklerinin kurbanı olduğunu farkında. Bir daha eski yanlışları siz deseniz de yapmaz bu insan. Evet, çok başarısızlıklar olmuş, finansal sıkıntılara girmiş. Kozmik bağdasınız. Aklınızdaki kişi diyor ki yani ben romantizm istiyorum. Senin olmadığın bir dünyada ben çok büyük başarısızlıklar yaşıyorum diyor. Sen varsan ben ancak başarılı olabilirim. Sen varsan bereket var, bolluk var, hayat var, her şey var. Yani aklınızdaki kişi diyor ki senin olmadığın yerde bolluk da yok, bereket de yok, hayat da yok diyor. Çok güzel. Yani aklınızdaki kişi tamamıyla sizin değerinizi anladığı bir süreçten geçiyor. Yani aklınızdaki kişiler o kadar fırtınalar, o kadar badireler atlatmışlar ki şu anda siz deseniz de demeseniz de sizin bu hayattaki en vazgeçemeyeceği şey olduğunuzun farkına varmış. Dünya bir yana, siz bir yanasınız artık onun gözünde. Yani çok değer veriyor artık. Eskisinden daha çok değer veriyor. Her şeyi gelip toparlamak istiyor. Diyor ki ben senin değerli olduğunu anladım. Benim hala umudum var. Yoldaki ışığım sensin. Hayatımın anlamı sensin. O yüzden sana geliyorum. Sen de lütfen tarafsız bir karar ver. Bırak artık mutlu olalım dediği bir süreç var. Yani aklınızdaki kişiler yepyeni bir sayfa açmaya, çok güzel günler yaşamaya ve yaşatmaya geliyorlar. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. İnşallah hepiniz böyle güzel kavuşmalara tez zamanda kavuşursunuz. Benim anlatacaklarım şu anda bu kadar. Aklınızdaki kişiler şu anda bu şekilde, yani sizinle alakalı düşünceleri. Eğer kanalımı beğendiyseniz beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma bol bol beğeni bırakırsanız, abone olursanız, bir sürü yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Alma verme dengemiz de kurulmuş olur. Yani zaten sizler ne kadar bu güzel enerjiye kabul ederseniz, bu güzel enerjiye geçerseniz, böyle alma verme dengemizi korursak o zaman çok güzel mucizeler hayatımıza akmaya başlar zaten.
Güzel bir açılımdı. Benim çok hoşuma gitti. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.